Büyük Buluşma Yörükler Derneği gururla sunar. 21. Yörük Türkmen Şöleni 18 Mayıs 2014 Pazar günü saat 10.30'da Düzler Çamı Karaman Piknik Alanı'nda. Sanatçılarımız Barak'ın büyük sesi Mehmet Demir.
Ben derdinden oldum hasta.
Türkmen coğrafyasının parlayan sesi Elif Buse Doğan.
Sevda çöllerinde yorulsam kalsam.
Teke'nin yörük kızı Gülhan Öz.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım.
Dadaş Aşık Kozanoğlu, Ozan Nihat, Anadolu Halk Oyunları ekibi ve Burdur Avşarlar Sipsi Grubu. Yörükler Derneği tüm halkımızı bu güzel şölene davet ediyor.